Merhaba, ben Bodrum'da yaşayan bir iç mimarım. İsmim Ece Uz. Yaklaşık 13 yıldan beri Bodrum'da yaşıyorum. Şimdi de Bodrum'da yaşadığımız süreçte yaptığımız evlerden birindeyiz. Mesa evlerinde yurt dışında yaşayan iki tane tatlı kızı olan güzel bir ailenin 4+1 evindeyiz. Yaşayan canlı bir ev. Zaten evi şimdi gezerken göreceksiniz. Sıcak renklerin hakim olduğu, araya böyle renkli tabloların serpiştirildiği, odalarda farklı konseptlerin olduğu bir ev. Ev sahiplerinin o canlı ve yaşayan enerjisini biz evin içerisine yansıtmak istedik. Dolayısıyla böyle koyu renkler de var, açık renkler de var. Yaptığımız bazı detaylarda da zaten o renk geçişlerini artı detayları sizinle görüşüyor, konuşuyor olacağız. Çok büyük bir salonumuz yok ama çekirdek olarak mutfak ve oturma alanından oluşan Amerikan mutfaklı bir salon burası. İki tane şöyle koltuğumuz var. Bir tanesi küçük bir koltuk. Aslında bu koltuk çok küçük ve biraz bana böyle kullanışlı mı acaba diye sorgulatıyordu ama ev sahibinin en rahat ettiği, kendisi de küçük bir insan olduğu için iPad ile böyle kıvrılıp televizyon izlediği tatlı bir koltuk oldu. Bu yuvarlak formlu. Bu da tam tersi biraz daha böyle rahat Bodrum evlerinde ve biraz daha böyle şimdi yazlık evlerde görebileceğiniz dikiş detayları olan kılıf detaylı bir koltuk. Sol tarafta bizim bir tane TV ünitemiz var. Burada bir tane bizim kolonumuz vardı. Sergi duvarı olarak kullandık. Şimdi üzerinde çok güzel bir tablo var renkli. Ve bu tabloyu da Bodrum'da yat kulüpteyken çok enteresan böyle gezerken orada bir tane sergi vardı. Gecenin bir vakti gördüm ve renkleri çok fazla ev sahibini bize çağrıştırdı. Çünkü bu tablodan önce biz bir Haluk Akakçe'nin renkli bir tablosunu aldık. İlk o tabloyu aldıktan sonra ikinci tabloda bu aynı hikayenin farklı varyasyonu olunca fotoğrafını gönderdim. Ve dedi ki Ece hemen alalım. Tabii ki ben de çok mutlu oldum. Dolayısıyla buradaki aslında sahte kolonu biz bir sergi duvarı gibi büyük bir böyle arka fona hizmet eden bir duvar haline getirdik. Bunun karşısında da bir tane nişli duvarımız var. Orada da gene dekorasyon öğelerimizi sergileyebileceğimiz 3 tane yuvarlak kemerli nişimiz var. Araya da televizyonumuzu koyduk ve dedik ki TV ünitesini de yerden kaldıralım ve biz böyle indirect aydınlatmayı çok seviyoruz. Kapalı kapaklardan marangozumuza bir detay yaptırdık. Aynı şekilde onu bütünleyecek şekilde yerde çok tatlı Zara Home'dan alınmış bir tane jüt halımız var. Arka tarafta oturma bölümünün de yemek bölümü var. O yemek bölümünde de Bodrum'da çok tatlı bir gene çalıştığımız çözüm ortağımız var bizim, Harman Tasarım. Şimdi oturma bölümünden yemek bölümüne doğru geçiyorum. Bu alanda kullandığımız yemek masası bizim duvar dokusunda bir dekoratif boyamız var. Vizon tonlarını kullandık. Onun çıkış noktası da arka tarafta firmanın vermiş olduğu aslında mutfak kapakları renkleri oldu. O rengi biz ilk önce duvarlara, sonra perdelere, daha sonra da masaya taşıyarak böyle sıcaklığı bir bütün halde burayı böyle sarıp sarmalamak istedik. Bu masanın üzerinde de yine duvarların 2-3 ton koyusundan kontrast bir mermerimiz var. Bu mermer tablonun altında da iki tane sütun ayak var. Bu ayakların altında da böyle tatlı, güzel detayları böyle görebiliriz. İki tane ayağın taşıdığı bu masanın etrafında da 8 kişinin oturacağı yine böyle güzel sandalyelerimiz var. Sandalyeleri de biz gene böyle biraz patchwork mantığında yaptığımız için bu evi 6 tanesini böyle beyaz kullanırken iki başta tamamen rengi, tonu farklı hazeran detaylı bir yemek masası sandalyesi kullandık. Dolayısıyla böyle hani ailenin içerisindeki o hareketi, ondan sonra böyle buradaki güzel sosyalliği de buluşturabilecek tatlı bir masa oldu. Masanın üzerinde de böyle tatlı iki tane gene aydınlatmamız var. Bu aydınlatmaları da Karaköy'de bir tane aydınlatmacımız var. Onlara yaptırmıştık. Evin arka tarafına doğru geçerken de burada bir tane ada mutfağımız var bizim. Ada mutfak çok sosyal. Evlerde bu ada mutfağı kullanmayı çok seviyoruz. Çünkü arka tarafta yemek pişerken burada paylaşılan hikayeler bizim için çok önemli. Kızlar burada çok fazla atıştırmalık yapıyorlar. Onları da gördüğümüz için çok mutlu oluyoruz. Bunun üzerinde iki tane gene evin konseptine uygun, modern ama oval formlu gene böyle tatlı aydınlatmalarımız var. Arka taraftaki en azından biraz tezgah kalabalıklığını da gizlemiş oluyor. Sosyalliği yaratmış oluyor ve bu mutfağın yataydaki lineer görüntüsünü destekleyebilecek bir tasarımı var, dizaynı var masanın. Soğuk ve sıcak renklerin birleştiği kombinasyon diyebilirim. Masanın üstünde dekton bir ürünümüz var. Çünkü yanmaması, çizilmemesi bizim için çok önemli. Onu sarmalayan masa olarak kullandığımız bölümde ahşap kaplamayla oluşan bir ada ünitesi. Giriş bölümündeki dresuar alanı bizim en sevdiğimiz yerlerden. Burada salondan oluşan duvar boyasının arka tarafta böyle sarıp sarmaladığı bir görüntü var. İki tane aplik hattı çektirdik buraya. Bu aplikleri de biz gene İstanbul'daki firmaya yaptırdık. Zara Home'dan aldığımız iki tane amorf formlu aynamız var. Tam onun karşısında da gene modern bir tane tablomuz var. Bu girişteki sade ama modern çizgi burayı hem biraz nefes aldırıyor hem de tasarımıyla bir duvarda odak noktası oluşturuyor.
Çok güzel bir manzaraya sahip bir daire. Böyle flat, altta iki tane dubleksin üstünde. Dolayısıyla böyle panoramik manzarasını çok fazla hissedebileceğiniz bir konumu var. Buranın oturduğunuzdaki en güzel kısmı kendinizi müstakil hissetmeniz. O çok güzel bir his veriyor. Şu tarafta çok tatlı bir tane teras bahçemiz var. O teras bahçesini biz ilk burada evi teslim aldığımızda aslında dümdüz bir alandı. Bahçe özelliği yoktu. Hatta ev sahibi burayı belki hani düz mü yapsak, balkonu genişletsek mi diye düşünürken biz de dedik ki neden bahçe içerisinde bir oturma alanı olmasın? Şimdi onların en sevdikleri konumdan bir tanesi şurada oturup gerçekten keyifli bir şekilde içeceklerini içerek sohbet etmek. Karı koca onların en sevdikleri alan. Çünkü bir de ebeveyn yatak odasından çıkışı var oraya. Akşamüstü ve gece de burada çok tatlı bir aydınlatması oluyor. Peyzajı daha fazla güzel hissedebiliyorsunuz. Yine kızlardan odasının birinin çıkışında da orada bir tane daybed'imiz var. Orada da uzanıp kitap okuyor ve iki tarafta da burası birazcık proje olarak her ne kadar manzaraya hakim ve güzel bir şekilde konumlandırılsa da sağdan soldan biraz iç içe olan bir site. Dolayısıyla separasyonu sağlamak için biz bu sene sağ tarafta ve sol tarafta sürgü sistemler yaptırdık. Onlar kayar bir şekilde hareket edebiliyor. Dolayısıyla istedikleri zaman açıp istedikleri zaman kapatıyorlar. Burası daha da bir koza haline gelmiş oldu. Bu tarafa geçtiğimiz zaman da yine salondan çıkışta, yani bu çekirdeğin içerisinde yemek masasının ve oturma bölümünün konumlandırdığı bir alandan oluşuyor. Yine sosyal bir alan tabii ki, evin vazgeçilmesi. Bir de yemek masasının üzerine biz bu hasır dokuları çok seviyoruz. Yani malzemelerdeki geçiş bizim için çok önemli. Mesela salonda yemek masasının altında eğer bir jüt halı varsa onu bir tane berjerle veya bir kırlentle içeride kullanırken dışarıya da biz bu lambalarla taşıyoruz. Bunları da Hita Konsept'ten almıştık. Burada çalıştığımız birçok marka var. Bunların kombinasyonunu sağlamak için gerçekten çok emek veriyoruz ama bütün o harmoniyle beraber zaten ev kendi ahengine ulaşıyor. Her projede bu farklı farklı oluyor. Mesela burada bu kadar sıcak dokular varken burada gene Jumbo Selection alınan bir tane beton taş sehpamız var. Yani böyle mix bir ev. Dolayısıyla belli bir tarzı konumlandıramıyorum ama sıcacık bir görünüşü var. Separasyonlar da şu şekilde. Şimdi ev sahiplerinin yatak odasındayız. Burası master bedroom. Burada bir tane 1.80'lik büyük bir yatağımız var. Çünkü yatak odasına göre yatağın hacmini maksimumda kullanmak bence bir yatak odası için çok önemli. Çünkü bodrum sıcak. Olabildiği kadar rahat yatmak bizim için ve ev sahipleri için çok önemli. Alanımız olduğu için biz burada yatağı içerisine şu şekilde şiltesini koyabileceğimiz yatsandan tercih ettiğimiz yatakları kullandık. Biz bu yatakları alırken tekstillerini mutlaka kendimiz seçiyoruz. Orada çok fazla kumaş seçeneği oluyor. Dolayısıyla bu evin dokusuna göre projelendirme kısmında en baştan düşündüğümüz şekilde tekstillerini kombine etmek ilk çıkış noktamız oluyor. Yatak başını mesela hazır almayıp biz burada otel tipi bir yatak başı kullandık.
Altyapıda elektrik ve tesisatı tabii bunlarla kombinlemek çok önemli. Mesela bizim yatak başlarında prizlerimiz var ama modern teknolojinin getirdiği bu şarj olaylarında USB şarjı bizim için ve ev sahipleri için çok önemli. Kelvin değeri, bütün ışık değerlerindeki ışıkların değeri aynı olması gerekiyor. Bizim genellikle kullandığımız %95, %98 oranında 3000 Kelvin oluyor. Sıcak gün ışığı evin bütün rengini çok güzel hissettiriyor çünkü. Yatağın iki başında komodinimiz var. Bu komodin de yine evin bu patchwork etkisine göre serbest bir sehpa türü komodin kullandığımız bir yatak başı komodinimiz var. Yatağın ayak ucunda da ev sahibi olan beyefendinin çalışma alanına ihtiyacı olduğu için ayak ucunda bir bölümünü nevresimler için iki çekmeceli bir dolap yaptık. Diğer tarafta da bir çalışma alanı oluşturduk. Gardırop kapaklarına panjur detaylarını kullandık. Çünkü hava alması çok önemli. Evler çünkü burada 1,5-2 ay kullanılıyor ama ondan sonra kapalı kalıyor. Gardırop kapaklarının yatak başında olanlarını biz böyle metal sürgü çevirmeli kulplardan kullandık. Biraz daha rustik görüntüyü vermek için. Şimdi ikiz kızlardan birinin odasındayız. Burası gene beyaz hakimiyetinin olduğu bir yatak odası. Yatak başındaki uzun duvarımızda bizim dekoratif köy sıvası uygulamamız var. Onu da böyle çok yoğun uygulamadık. Yatay geçişlerde olan tekstürünü hissedebileceğiniz bir duvar. Arka fon oluşturduğu için bizim böyle üzerine tabloları koyarak işte hasır aydınlatmaların yansımasıyla beraber dokusunu hissedebileceğiniz biraz soft bir görüntüsü var. Yine burada yatak başlarında komodinleri biz farklı farklı kullandık. Gardıroplarda bu odanın içerisindeki o beyazın içerisinde kullandığımız hasır dokuyla gene bir sıcak bir geçişimiz var. Yatak başını marangozumuza hazaran olarak yaptırdık. Gene ahşap dokuların olduğu sıcak bir tonu köy sıvasıyla birleştirdik. Yine yatağın hemen başında bizim render'a koyduğumuz bazı görselleri projelerde ev sahipleri birebirini istiyor. Çünkü tasarım hikayesinde o görselliğe ulaşmak başlangıçta nasılsa finalde de onu isteyen taleplerle geliyor. Aslında bizim de en baştaki hedefimiz bu oluyor. Gene bu tablolarda bizim o görsellere koyduğumuz iki tane ikiz tablo. Ayak ucunda da böyle güzel kemerli, yuvarlak aynalı, dinamik bir görüntümüz var. Bu hem bu beyazlığın içerisinde bir hareket sağlamış oldu. Tamamen dekoratif, hiçbir fonksiyonu yok buradaki kemerin. Ama içerisindeki aynayla beraber böyle tatlı bir form oluşturdu. Çünkü bazen bu Dekorasyonla fonksiyonelliği bir arada sunmak keyifli oluyor. İçerisinde oluşturduğumuz bu çalışma masası da MDF üzerine papel kaplayıp üzerinde beyaz boyattığımız bir mobilya. Şunun içerisinde bir tane gizli çekmecemiz var. Bu gizli çekmeceyle beraber burada işte bir takım makyaj malzemeleri, kitaplar işte ya da ne bileyim küçük ince defterler gibi olabiliyor. Renkleri taşıdığımız böyle iki tane tatlı bizim Atelier Simi, yine Bodrum'dan çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın iki tane kız heykeli var. Bu ikiz kızları temsil ediyor. Tada! Şimdi bu evimizde güzel bir sürprizimiz var. Güzel bir yemek hazırlayacağız. Philips'in çok amaçlı basınçlı pişiricisiyle beraber güzel bir yemek yapacağız. Biz kendimiz de Bodrum'daki yaşantımız boyunca işimiz çok yoğun olduğu için ve yemeğe çok uzun zamanlar ayırdığımız için yemek yapmaya bunu bir süredir dışarıdan tüketimle çözüyorduk ama bu hem maliyet yönünden hem de sağlık yönünden oldukça yorucu oluyor. Philips çok amaçlı basınçlı pişiriciyle beraber hayatımıza getirdiğimiz kolaylığı ev sahipleri de bir süredir kullanıyoruz. Onlara da tavsiye ettiğimiz bu güzel ürünle beraber şimdi mantarlı bir et sote yapacağız. Pişirdiğimiz bu güzel yemeğin ardından da yanına aynı şekilde güzel bir pilav hazırlayacağız. Bu ürünle yalnızca 30 dakikada lezzetli yemekler pişirebiliyoruz. Bir defa ocakta pişirmeye göre %50 daha hızlı. Et yemekleri biliyorsunuz zor pişiyor bazı et türlerine göre ve bu %22 daha yumuşak olurken %42 oranında da daha sulu olmasını sağlıyor pişirdiğimiz etlerin. %100 tam otomatik hızlı buhar çıkış teknolojisi ile de oldukça kullanışlı bir ürün aynı zamanda. 18 güvenlik koruma sistemi ve çocuk kilidi sayesinde de tüm evler için aslında oldukça güvenli bir cihaz. 35 ön ayarlı program ile de ideal pişirme profilleri oluşturabiliyorsunuz. Siz de bu şekilde keyifli bir sofrayı kısa sürede hazırlamak istiyorsanız aynı zamanda lezzetli Philips çok amaçlı basınçlı pişirici ile beraber harika sofralar hazırlayabilirsiniz. Şimdi ikiz kızlardan diğerinin odasındayız. Burada böyle sıcacık bir dekorasyon var. Bohem bir oda burası. Yani evin geneli modern ve biraz daha böyle işte farklı tasarımlarla giderken bu oda gerçekten bu ikiz kızlardan diğerinin isteği üzerine bohem olarak tasarlandı. Yine bizim görsellerde en baştan başladığımız hikayeye noktasından virgülüne kadar neredeyse uyarak finaline ulaşan bir oda. Yatak başındaki bu hasır tabakları biz çeşitli firmalardan alıyoruz. Aslında son zamanlarda çok fazla kullanılmaya başladığı için birazcık sıkıldığımız bir detay olmaya başlamıştı. Ta ki şu tam orta noktasındaki sadece ben bunu kullanacağım, diğerlerini kullanmayacağım dediğim ürünü bulana kadar. Sonrasında bunları eklediğimde bu gerçekten beni tatmin eden bir arka fon oluşturdu. Yine arka duvarda bizim dekoratif boyamız var. Salondaki tonların olduğu ama biraz daha eskitme olarak iki renk uyguladığımız bir dekoratif boya bu. İstanbul'dan çalıştığımız Marcelo Paint'in yaptığı bir uygulama. Yatak başında burada sarkıt aydınlatmalarımız var. Bu sarkıt aydınlatmalarımız da bizim en sevdiğimiz çözüm ortaklarından Ganesh aydınlatma. Yatak yine yatsandan, diğer ikizdeki yatağın aynısı. Fakat burada yatak başını da yatsandan tercih ettik. Çünkü yumuşak ve daha çok böyle kitap okuyan, yatakta daha çok vakit geçiren bir kız olduğu için ikizlerden bunu burada daha fonksiyonel tercih ettik. Buradaki komodinle dolabın kapakları, ahşapları gerçekten birbirlerine takım olarak üretildi. Çünkü bağlayıcı unsur olması bizim için önemliydi. Yatak başı bu kadar hareketliyken dekorasyonda bazı noktalarda patchwork gibi hareket edemeyip tam tersine toparlamanız gerekiyor. Çünkü bu odanın tamamen odak noktasının yatak başı olması gerekiyordu. Makyaj için masamız var. Yine çalışma için gerekli uygun alanımız var. Burada da yine yatak başındaki o hasır dokuları kombinleyebilmek için, birbirlerine uyum sağlayabilmesi için deniz sazından oluşan bir oturma fontunun olduğu sandalyemiz bulunuyor. En son noktayı da artık burada halıda yuvarlak, tepsideki yuvarlak formunu zemindeki halıya yuvarlak bir şekilde jütle bağlayarak bitirmiş olduk. Şimdi evin yatak odalarından misafir odasındayız. Bu yatak odasında da bizim çıkış noktamız buraya gelecek olan kişilerin çift mi yoksa ayrı ayrı mı gelecek olmasıydı. Çünkü çiftler geldiği zaman tabii ki beraber yatmak istiyorlar ama kızların arkadaşları geldiği zaman da ayrı ayrı yatmak istiyorlar. Biz de bu tür çözümler için iki tane ayrı yatak alıyoruz. Fakat bunlar tabii ki birleştirilebiliyor. Burası küçük bir oda. Dolayısıyla böyle yatakları ve tekstil gruplarını açık renklerde tercih ettik. Odanın geri kalanı da açık renklerde. Buradaki kemerli hareketleri biz yatak başında sağ tarafta gardırobumuz var. Gardırobun kapaklarını ve kulplarını taşıdık. Dolayısıyla kemer formu görselde yan tarafta da devam ederek bir bütünlük oluşturuyor. Ayak ucunda ise ev sahibinin annesiyle babasının baş harflerinin kazındığı bir tane sandık var. Onun da manevi değeri olduğu için gene bu misafir odasının bu farklı konseptinde kullandık. Onun üzerinde de duvara asmayıp sandığın üzerine koyduğumuz Pınar Garibaoğlu'nun bir tane tablosu bulunuyor. 3 boyuta çıkmış. Onu da çok seviyoruz.